6284 sayılı yasa ve İstanbul Sözleşmesi'nin tam ve etkin uygulanması kadınlar için hayatidir.
Edirne'de boşanmak istediği eşi tarafından öldürülen N.K. cinayetinin ardından Edirneli kadın derneklerinden oluşan Edirne EŞİK İnisiyatifi ortak basın açıklaması yaparak kadına yönelik şiddete tepki gösterip İstanbul Sözleşmesi'nin uygulamaya geçmesini istedi. Edirne EŞİK İnisiyatifi adına EKAMADER Edirne Kadın Merkezi Dayanışma Derneği Başkanı Hülya Bodur, yaptığı açıklamada NK'nin hakkında uzaklaştırma kararı olan eşi tarafından katledildiğini belirterek, uzaklaştırma kararı olmasına rağmen neden önleme mekanizmaları harekete geçirilmedi dedi.
Kadın cinayetleri politiktir. İstanbul Sözleşmesi derhal uygulanmalı. Nilay Karaarslan uzaklaştırma kararı olmasına rağmen 30 Kasım gecesi boşanmak istediği kocası tarafından pompalı tüfekle katledildi. Uzaklaştırma kararı olmasına rağmen neden önleme mekanizmaları harekete geçirilmedi? Daha 5 gün önce 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde çiçek de istemiyoruz, öldüren sevgi de diye bir kez daha haykırmıştık. Kendi hayatımıza dair kendi kararlarımızı alarak yaşamak insan hakkı. Yaşamak istiyoruz. 2020 Ekim ayında erkekler tarafından 21 kadın öldürüldü. Artı 8 kadın şüpheli şekilde ölü bulundu. Öldürülen 21 kadından 12'sinin neden öldürüldüğü tespit edilemedi. 9'u da boşanmak istemek, barışmayı reddetmek, evlenmeyi reddetmek gibi kendi hayatına dair karar almak isterken öldürüldü. 12 kadının hangi bahaneyle öldürüldüğünün tespit edilememesi ise kadına yönelik şiddetin ve kadın cinayetlerinin görünmez kılınmasının bir sonucudur. Anayasada, Türk Ceza Kanunu'nda kadına yönelik şiddeti önlemeye yönelik hükümler, uzaklaştırma kararı, 6284 sayılı yasa varken kadına karşı şiddetle ilgili dünyanın en kapsamlı sözleşmesi olan İstanbul Sözleşmesi, kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi'ne rağmen kadınlar öldürülüyor. Bu nedenle kadın cinayetleri politiktir diyoruz.
Bodur, yıllardır artan kadın cinayetlerinin son bulması için İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması gerektiğini kaydetti.
6284 sayılı yasa ve İstanbul Sözleşmesi'nin tam ve etkin uygulanması kadınlar için hayatidir. Toplumsal cinsiyet eşitliği temelli şiddetin durdurulmasına yönelik hazırlanan İstanbul Sözleşmesi tüm kurum ve kuruluşlarla birlikte etkin ve bütünlüklü uygulanmalı, süreç takip edilmeli, devletin tüm birimleri kadınların yaşam haklarını korumalı ve görevini yerine getirmeyen kamu görevlileri cezalandırılmalıdır. Kadın cinayetlerini durdurmak için somut çözüm önerilerinin hayata geçirilmesi devletin görevidir.